Evet, uzun zaman okudum ben o, yani 12 Mart sonrası, belki 12 Eylül'de akşamları okuduğum da olmuştu. Bizde de Hanefi şeyinde müteahhirin fıkhında çok yaygın olmadığından dolayı, hatta hatırlarım böyle arkada belki bazıları çok garipseyerek, hatta bugün de hatırlarım. O çok sevdiğim Hakim Necmeddin Bey, Avcılar Kapı'nda ben akşam namazında da okumuştum onu. Arkamda böyle hıçkıra hıçkıra ağladığını bugünkü gibi hissederim. Fi fukahası hissiyle bazıları fakirin öyle kunut okumalarına itiraz edince bu bela ve musibet zamanlarında okunur falan diye okuyoruz. Bazıları da ne var ki yani okunuyor bunlar diyor. Yahu içinde bulunduğumuz şu, efendim din gitmiş, iman harap olmuş, din harap, iman sarap olmuş. Mefahir kaynasın gitsin, kesilsin vicdanlar lal. Bu izmihlal ahlakı yürürken kalmaz istiklal. Yahu başka daha ne türlü felaket, bela, musibet arıyorsunuz? Şimdi de kunut duası okunmayacaksa siz kıyamet alameti mi bekliyorsunuz? Merhum makamı cennet olsun. Bunun